Arkadaşlar selamlar. Bitcoin analizi yapacağız. Bu videoda öncelikle neyimiz var? Ona bakalım. Yıllık bir satış mumu. <laughs> Burada gördünüz değil mi? Yıllık grafikteyiz şu an. Bu satış mumunun yüzüp yüzüp kuyruğuna kadar gelinmiş. Dolayısıyla bu seviyenin üzerine çıkmak isteyebilir. Yani hedeflenebilecek bir seviye bu. Ama onu bu mum içerisinde mi yapar emin değilim. Çünkü şu an zorlanıyor. 18 gün kaldı şu anki yıllık mumun kapanışına. Ama önümüzdeki senenin ilk başları olabilir, sonlarına doğru olabilir. Nihayetinde şu seviyenin de alınabileceğini düşünüyorum. Belki de hatta yani ne kadar alıcı olacak bilmiyorum ama bu seviyenin de üzerine çıkılabilir duruma göre yani. Şu an momentum güzel. Şu yıllık mumun bu satıcının neredeyse tamamını karşılamış görünüyor. Aylığa girdim. Aylıkta neyimiz var peki? Öncelikle arkadaşlar şu çok güçlü bir satış mumuydu. Bu satış mumunu kıran alıcılı aylık mum burada. Bu aylık mumun testi önemli. O aylık mum arkadaşlar aynı zamanda şu aşağıya doğru oluşan bir omuz baş omuzumsu bir yapıyı da yukarı patlattı. Yani satıcılı bölgelerde gelen satış formasyonu da gibi düşünebiliriz bunu. O yüzden burası önemli bir seviye. Çok fazla insan orada terste kaldı. Çok fazla insan bu seviyeleri longlamışken burada short'a dönüp bütün parasını kaybetti ya da daha büyük balinalarsa eğer ne yaptılar? Buradan short açıp kapatmadılar. Kapatamadıkları kısmını kapatmadılar arkadaşlar. Ve fiyatın tekrar gelmesini bekliyorlar kapatmak için. Maliyetlenecekler vesaire. Bu seviye önemli. Bu seviyeden tekrar gelişinde fiyatın alım yapmayı düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey geçen gözüme takılmıştı. Bakın şu ATH'tan 15.000 küsürlere bir Fibonacci indirecek olursak bunu da şöyle bir range yapalım. Şu çizgileri de kaldıralım ki birazcık temiz görünsün. Şöyle yaptık. Bakın orta çizgi yani tam %50 nerede arkadaşlar? Bu aylık engulf'un içerisinde duruyor. Gördünüz mü? Yani bir dirençti. Fiyat teste geldi. Yukarı kırdı. O yüzden arkadaşlar bu seviyeler dediğim gibi önemli yani 32 bin lira falan geliyor. Peki burayı mı bekleyeceğiz yoksa ne yapacağız yani bir ay, 2 ay, 3 ay bekleyeceğiz mi? Ona bakalım şimdi arkadaşlar. Tabii ki de bunu yapma mecburiyetinde değiliz. Şöyle bir strateji de uygulayabiliriz. Öncelikle haftalık son yükseliş mumuna baktım. Bu mumun kökü manipüle edilebilecek bir seviye. Yani artık alıcıların pozisyonlarını tasfiye edecekleri, kapatacakları seviye bu mumun köküne tekabül edebiliyor arkadaşlar. Ediyor. Buradaki imbalance'ı fiyat doldurunca insanlar stop olmaya meyilleniyor çünkü. Ondan sonra bu imbalance'dan pozisyon arayabiliriz. Burası bir imbalance. Şu şekilde çizecek olursam aynı zamanda o imbalance nerede bırakılmış? Şimdi ona da bakalım. Bakın arkadaşlar.
Şurada neyimiz vardı? Fiyat bir önceki ATH'ını yaptığı ucuzluk seviyelerine, daha doğrusu bir önceki ATH'ın yaptığı hareketin ucuzluk seviyelerine geldi. Bakın şuradaki seviyenin altına indi, yukarı doğru bir yükseliş başlattı. Gördünüz mü? Ondan sonra fiyatın bu akümülasyonu, yani bu yatay konsolide bölgeyi aşağıya nasıl kırdığına şimdi bakmanızı istiyorum. Buraya geliyor. Tekrar geliyor. Biz normalde yükselmesini bekleyebilirdik. Sonuçta ucuzluk seviyeleri daha önce birçok kez yükseldi. Ama yükseliş mumunu atıyor. O günü çok iyi hatırlıyorum. Sonra çok fena bir satış başlatıyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki insanlar da terste falan kalıyor. Yani bu seviye önemli bir seviye haline gelmiş oluyor. Seviyeden de kastım buradaki son o engulf. Buradan bahsediyorum. Burası bir güzel bir order block idi arkadaşlar. Fiyat tekrar orayı ne yaptı? Şurada görecek olduğunuz gibi yukarı kırmış. Kırmadan önce de yine bir akümülasyon seviyeleri vesaire bırakmış. Velhasıl bu seviyeler komple önemli ama order block'un başladığı seviye, yani breaker'a da dönüştü diyebiliriz tabii, breaker block. Başladığı seviye yine o imbalance'ın içerisine denk geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu seviyeler komple önemli. Yani bu seviyelerden fiyat geldiği zaman altcoin'lerle bunun arasında uyumsuzluk kovalanmalı. Onun haricinde biraz daha derin bir çekilme eğer gelirse, şurada bir flag limit yapısı gözüme çarptı. Tam olarak flag limit demek biraz doğru olmayabilir ama bakın burada bir direncimiz var ya, hani o order block'a denk gelinmiş, fiyat artık oraya gelmiş, satış yemeye başlıyor. Satış, satış, satış. Ondan sonra bir önceki YouTube'a attığım videoda da gösterdiğim gibi sert satış geldi ilk testinde. İkincisinde sert satış geldi. Üçüncüsünde bakın bu seviyelerin üzerine çıkıp daha zayıf bir satışla fiyat karşılaştı. Dolayısıyla daha üst seviyeden daha güçlü bir satış beklenmesi gerekiyordu. O olmayınca da fiyat burayı yukarı kırmakta zorlanmadı. Şimdi bu seviyelerde insanlar hala satışı devam etti arkadaşlar. Dolayısıyla bu satış yapanlar da neden sattım diyerek tekrar sattıkları malları alacaklardır. Yani bunları yenen o güçlü satıcılar da zaten burada. Yani bunları sürekli özetlemeye gerek yok. Burası önemli bir seviye. Daha da derin bir çekilme yaparsa bu seviyelerde destek görevi görebilir. Ama alıcı seviyelerinden biz momentum görmeyi bekleriz. Yani alıcı seviyelerin içerisine fiyat hala gelip böyle pat pat satış engulfları atıyorsa orada bir offside hareket vardır arkadaşlar. Biz zayıf satış ve güçlü alım momentumu bekleriz alıcı seviyelerinin içerisinde. Mesela bu seviyenin hiç yukarı kırılmayacağı versiyonda ne olurdu? İnanın ki şu satışı değil, çok daha sert bir satış gelirdi. Neden bu sert satış geldiği zaman arkadaşlar fiyat aşağıya kırılacaktı? Çünkü alıcıları görüyorsunuz. Alıcılar neredeyse satıcıları denk.
Bu denkliği bozmak için de fiyatın çok sert bir satış başlatması gerekiyor. Dediğim gibi yani momentum takibi. Şurada da neyimiz var? Bakın bu o haftalık imbalance açıyorum şimdi. Aynı zamanda minnoş bir günlük imbalance'a denk geliyormuş. Bu imbalance'dan ben şu satıcının bulunduğu seviyeye bir Fibonacci çekiyorum. Bu Fibonacci'nin de şu şekilde seviyelerini açıyorum. Şimdi bu bana ne anlatıyor arkadaşlar? Bu benim kullandığım bir Fibonacci yöntemi. Eğer fiyat sert bir satış yediyse ve aşağı tarafta alınması gereken bir likidite varsa ya da fiyatın uğraması gereken, fiyata duvar görev görebilecek bir seviye varsa fiyat arkadaşlar %50'nin altına indiği takdirde 30-15 aralığından tekrar gelip buradan satışıyor. Yani bu şekilde bir kullanımı var. Peki bu özel, yani şu anki fiyat özelliğini nasıl kullanabiliriz? 30-15 aralığı satıcılı seviyeler olabilir. Onu söyleyeyim. 30-15'e illaki gelmek zorunda değil. 1-2 tık altından ya da üstünden de. Hatta buranın da belki likiditesini almaya çalışabilir. Hatta bu sert bir geri çekilme diyerek ne yapabilir arkadaşlar? Bunu ben range'e çevirdim der ve bir tık daha üst tarafa gider. O yıllık mumun ilk başta gösterdim ya, yıllık mumun kökünü manipüle edip ondan sonra burayı almaya iner ya da hiç inmez. Burada bizim takip etmemiz gereken şey fiyatın momentumu, alıcı ve satıcı mumlarının boyutu olacak. Şu güçlü bir satış mumu. Hani bu muma test verecektir. Bu muma verilecek testin önemli. Yani reaksiyon önemli. Bakalım satıcı hala var mı içinde? Yoksa sadece bir stop operasyonuydu ve ne yaptılar? İnsanları burada hani longlayan insanları stop edip şurada mal toplayıp burada birden kaçıracaklar mı? Onu da yapabilirler. Dolayısıyla şuradaki vereceği reaksiyona bakmamız lazım. 30-15 bakın. Tam da o desteklerin kırıldığı seviyeler. Şuradan buraya çektim. O aralık vereyim size de Fibonacci'yi atmayabilirsiniz. 43.900 ile 43.150'lerin arası. Yani bu seviyelere tekabül eden de ne bulabiliriz? Order block, direnç, işte kırılan alım seviyeleri filan çizebiliriz. Ya da ne yaparız arkadaşlar? Aynı seviye muhtemelen tekabül ediyordur. Bu şekilde düşüşün başından sonuna Fibonacci atarız. 786. Bunu biz 70-79'da da hani 618-786 aralığını da kullanabiliriz. Bu seviyeler komple satıcılı seviyeler. Yani buradan longlanmış bile olsak ya buraya geldiği takdirde buraya gelmeden bile önce buradaki satıcının gücünü seyretmemiz zorunlu arkadaşlar, zorunlu.
O şekilde çok fazla uzatmayayım. O mumun kökünden long arayacağım. O muma gider diye, oraya gider, haftalık imbalance alır diye buradan short açmayı düşünmüyorum. Short hiç sevmem. Bunun da sebebini zaten açıklamıştım. Neyse, videoyu bitireyim arkadaşlar. Sorunuz varsa yazın. Yorumlarda buluşalım. Şu seviyede güzel tatlı bir kilit seviyemiş. 42.821. Yani burası alınmak istenebilir. Şu imbalance'a da bir fiyat gelmek isteyebilir. Nereden gelir? Buradan mı gelir? Umarım buradan gelir. Gelmezse o haftalık imbalance'dan en kötü buraya gider diye ümit ediyorum. Videoyu da bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.